İyi günler sevgili dostlar. Ee, güzel bir hava. Hafta sonu. Ardahan Çimiçayır köyündeyiz. yüz iki bin elli rakımdayız. Bu arımızı sıkıştırmıştık ama anasının varlığından emin değildik. Şüphelerimiz vardı. Buna eğer maskesiz de geldim ama arı izin verirse bir bakacağım anası var mı yok mu. Anası yoksa başka bir arıyla birleştireceğim sevgili dostlar. Arı uçuyor, hareketli arı. Arı da yani daha bismillah açmadan huzursuzluk var sanki ama bakalım. Bu arımız mevcudunu azaltıyor. Stok sorunu var. Ben iyi sıkıştırdım bunu, sağlam sıkıştırdım sevgili dostlar. İyi sıkıştırdım ama bakalım nedir. Evet. Arı yine kovanın geneline hakim değil. Önde toplanmış. Ee, poleni cıvımış. Polen cıvımış arıda. Ee, açık bal var. Sırlı bal var. Sırlı var. Görüyorsunuz yani yüzü beyazlaşmış. Bunda bir sorun olabilir arıda. Arı biraz tedirgin olmuş. Hazırlıksız geldim. Keşke körük de yapıp bir şey de yapsaydım. Maske de giyseydim ama. Sevgili dostlar. Belki bir şey yapmaz dedik ama tam kovanı açtım, güneş açtı. Biraz kapalıydı hava. Salkımdadır dedim ama tam güneş açtı. Kovanı açtık, güneş açtı. Arı geziyor dışarıda sevgili dostlar. Dayı seni arı sokabilir. Kovanın anası yok diye tahmin ediyorduk dayı da ona bakıyorum. Evet, arı kovanı sevgili dostlar. Videoya ara vereceğim. Bu kovanı bu şekilde bırakacağım. Sonra gelip tekrar bir bakayım.
Sevgili dostlar, bu arımızın anası yok diye tahmin ediyorduk. O yüzden buna bir bakacağız. Anasını göremezsek başka arıyla birleştireceğiz sevgili dostlar. Arının aç olduğunu söyleyen arkadaşlarımız da var ama arının mevcudu stoğu var yani. Var ama burada anasını görmek de kolay olmayacak. Arının anası da varsa yazık olacak. Birleştirirsek. Göremedik yani. Arı da yani bu arının kışı atlatması biraz zor görünüyor. Bakalım hayırlısı. Evet, arı salkımda yani sevgili dostlar. O yüzden çok ağır hareket ediyor. Hava kapalıydı. Şu an güneşli, güzel, insanın içini ısıtıyor ama kapalıydı sevgili dostlar arı. Hava kapalıydı. Pek bir şeyimiz yok. Ben bunu strafor kovana aktaracağım bu arıyı. Strafor kovana aktarıp yerinde bırakacağım. Bakalım belki anasını göremiyoruz arının. Şeyi iyi, ben dışarıya kek bırakmışım. Bu sürekli bakın buralara şerbet gelmiş koymuşlar. Yani buralarda hep şerbet var. Arı dışarıdan kekini alıyor. Ben de biraz rahat ediyorum. Mevcut balını da yemiyor. Zaten salkıma giren arı sevgili dostlar, en az balı salkıma giren arı tüketir. Ee, bazı arkadaşlarımız soruyor. Ee, bir kovanda on on iki kilo bal yeterli bahara çıkması için. Bir kovan için on on iki kilo bal yeterli. Ee, ve sıcaklık seviyesi de sevgili dostlar. Kuluçka başladı mı olay farklı. Kuluçka, yani arı en çok balı kuluçkada tüketir. Kuluçka olduğu zaman bal tüketimi artar. Mecbur beslemek zorundayız. Ee, ama şey ise yine yine varroamız var burada.
Bir tane varroa gördüm arıda. Mücadele ediyoruz, ediyoruz, ediyoruz. Bir aşama kaydedemiyoruz. Sevgili arımızda kameramız iyi değil sevgili dostlar, gösteremiyorum ben size varroayı. Parmağımda geziyor şu anda canlı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Arının ensesindeydi. Şuradan bakayım, gö- görebiliyor musunuz varroayı? Evet. Arıyla aslında bu yıl bayağı bir uğraştık varroayla. Demek ki yine de arkadaşlar ya dışarıdan geliyor. Dışarıdan gelse de nereden gelecek yani, pek arının etrafta fazla arı yok. Temas edeceği fazla arı yok etrafta. Ee, kendi arımda ihmal ettiğim, kaçırdığım bir şeyler olabilir belki. Ya da bayağı bir korunaklı yerlere saklanmış bu arılar, bu arılar. Sözün özü bu sevgili dostlar. Bu arımızın anasını göremedik. Sevgili dostlarımız anası yok demiş. Ee, birleştirmeye şimdi karar vermiştim ama cesaret edemiyorum. Anası varsa birbirine zarar vermesin diye. Nasıl yapacağız bilmiyorum sevgili dostlar. Anasız arı şu an mesela bu mevsimde anasız arı yalancılar mı? Yalancılarsa zaten yalancılaması lazım eğer anası yoksa bunu. Evet sevgili dostlar, bu kovanı kaldırıp aslında kovanımızı getirdik. Bunun da kışlaması daha kolay olacak arının. O açıdan.
Evet. Arımızın işi bu kadar. Hepinize bereketli bir yıl dilerim.